Bugün bir yalnızlığa düştüm yine. Başımı ellerimin arasına aldım ve sessizce ağlamaya başladım. İlk defa göz göze geldiğimiz anı hatırlıyor musun? Kaçamak bir buluşmasıydı bu gözlerimizin. Seni istiyordum, biliyordum. Bakışların duygulu, anlayışlıydı, özlemliydi zaman zaman. İşte o gün ilk defa seni gördüm. Düşün, sen dünyaya geleli beri kaç yıl geçmiş aradan. Düşün ne kadar çok özlemiştim seni. Öyleyse hiç gitme, ne olur. Vereceğin her kedere razıyım. Acıların en büyüğünü sen tattır bana. Zehirlerin en şiddetlisini senin elinden içeyim. Ama gitme, ne olur. Dudaklarım kurumuştu, içim yanıyordu. Suya hasret kurumuş bir ot gibiydim. Yağmur olup yağdın üstüme. Yeşerdim, filizlendim. Sonra güneş oldun. Hayat verdin bana, koku verdin, renk verdin. Şimdi bırakıp gidersen bir daha ve son defa yine kuruyacağım. Dağılıp toz olacağım, anlıyor musun? Çünkü senden sonra kimse gelmeyecek, biliyorum. Kimseler çalmayacak kapımı. Gidersen beni bana mahkum edeceksin. Keşke ölsem diyeceğim o zaman. Keşke ölsem. Şimdi sendeyim, seninleyim, seni yaşıyorum. Beni bana bırakma. Senden bir parçayım artık. Belki de baştan başa sen oldun, farkında değilsin. Beni bana bırakma. Sen olduğun için mutluyum. Sen olduğum için de istersen ben olma, hiç benim olma. Ama bırakma beni ne olur. Beni bana bırakma.
Aman dokunmayın çok fenayam, baykuş tünemiş binayam. Ey. Aman dokunmayın çok fenayam, baykuş tünemiş binayam. Çeyrek aydır ayaktayım, Ben bende değilim bugün, kendimde değilim bugün ey, hey. Aman güzel saçların sarışın, aman baban öyle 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 öyle. Aman ne küstürürsen ne de.